Merhabalar, benim adım Muhsin Güneşlik. İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinden mezunum. Aynı yerde yüksek lisans yaptım. Yıllar sonra da Sakarya Üniversitesi'nden doktora yaptım. Çok uzun yıllar Toyota Türkiye'de Adapazarı Sakarya Fabrikası'nda üst düzey yönetici olarak çalıştıktan sonra 2012 yılında ayrıldım ve kendi şirketimi kurdum. 2015 yılından sonra da Kaizen Institute Global ile yollarımız kesişti ve artık o günden beri, 2015'ten beri Kaizen Enstitü Türkiye'nin hem genel müdürüyüm hem de sahibiyim. Global olarak dünyanın 60 tane ülkesinde mevcut. Biz 36. ülkesiydik. Danışmanlık şirketiyiz. Dünyanın en büyük danışmanlık şirketi. Şirketlerin Kaizen yolculuğunda, yalın yolculukta, yalın felsefede şirketlere yol arkadaşlığı yapıyoruz. Onlarla birlikte yürüyoruz. Onlara destek oluyoruz.
Bizlere bu yol arkadaşlığını biraz daha açabilir misiniz? Tam olarak hizmetleriniz neler?
Şimdi Türkiye'de ve dünyada elimizdeki kaynakları çok fazla kullanamadığımız konusunda çok büyük şikayetler var. Şirketler de bu rekabet konularında, rekabet zamanlarında ellerindeki kaynakları, makina, insan, para ve her şeyden önemlisi zaman olarak daha fazla kullanmak istiyorlar. Biz onları mevcut kaynaklarını nasıl kullanacakları konusunda yol arkadaşlığı yapıyoruz, anlatıyoruz. Kaizen felsefesi aslında Japon felsefesi, Toyota tarafından üretilmiş olan bir felsefe. 1950'lerden sonra geldi ama 1980'den sonra da artık batılaşmaya başladı. Batı'daki bugün dünya lideri olan pek çok firma artık felsefe olarak, yönetim felsefesi olarak bu felsefeyi kullanıyor. Yani bir Japon felsefesi olmaktan çıktı, hemen hemen bir verimlilik, bir yaşam felsefesi haline geldi.
Peki sizler var olanı iyileştirmeye çalışıyorsunuz diyebiliriz o zaman.
Evet, bizler elimizdeki kaynakları en iyi nasıl kullanabiliriz bunlarla ilgili çalışmalar yapıyoruz. Çünkü çoğunu çöpe attığımıza inanıyoruz.
Peki Kaizen nedir?
Kaizen, Japonca iki kelimeden oluşan bir anlatım. Sürekli iyileştirme anlamına geliyor. Her gün, her yerde, herkes ile birlikte yaptığımız iyileştirmelere verdiğimiz bir yönetim felsefesi. Temelde kaynakları nasıl daha iyi kullanabileceğinizi bizlere gösteren bir yaşam şekli, bir yönetim şekli. Şirketler bunu 1985 yılından sonra, 80-85 yılından sonra özellikle batılı şirketler